Şimdi bebe yaka ya da böyle yaka pervazlı bir şekilde yakayı ekleyeceğiz. Burada kızlar tam orta noktasını buluyorsunuz. Yaka şu şekilde, normalde görüntü şu şekilde olacak. Fakat bu yakayı bu şekilde görünmesi için birazcık üst üste bindirmek durumunda kalıyoruz. Çünkü şöyle göstereyim. Bu yakayı şimdi böyle yapmazsanız şuradan dikiyoruz. Çünkü biz 1 santimden dikeceğiz. Buradan diktiğimiz için, üst üste yaptığımız için bakın tam sanki yan yanaymış gibi koyuluyor. Fakat şuradan eşitlediğimi düşünün ve 1 santimden diktiğimi düşünün. Döndürdüğüm zaman yaka ayrı kalmış oluyor. O yüzden çıtımdan biraz sağa, bunu da biraz sola getirerek şu şekilde iğneleyip dikerseniz yakanız ayrık durmaz. Bebe yaka, sivri yaka takımlarında pervazlı döndürüşlerde böyle yapabilirsiniz.